Ashbourne'daki deneyimim şu ana kadar çok güzel. Ee, İki yıl içerisinde kendimi geliştirdiğimi görebiliyorum. Özgüvenim gelişti. Öğretmenlerimizle birlikte bana verdikleri destekle. Okulumuzda çok güzel bir kültürel karışım bulunmakta. Ve e, bu ortamda bulunmak yeni kültürleri tanımanın en güzel yönü. E, o yüzden Ashbourne'da olduğum sürece olabildiğince insanlarla farklı kültürden, farklı ülkelerden arkadaşlar edinip onları tanımak amaçlarımdan bir tanesi. Ashbourne'a geldiğinizde e, Ashbourne'un sunduğu bütün imkanları kullanmanızı öneririm. Klinikler olsun, ders anlamadığınız, öğretmenlerinizle iyi bir ilişkide olun, olabildiğince.
Ee, Ashbourne sitesine girince A-Level sonuçlarını görebiliyorsun ve her sene çok iyiydi. Ayrıca lokasyona gelmiştim ailemle. Çok beğendim. Ee, Ashbourne'a geliyorum, kendimi burada biraz özgür hissediyorum. Öğretmenler iyi, insanlar iyi. Okulda yani kendimi burada mutlu hissedebiliyorum. Ashbourne'da herkes kendi halinde, özgür bir yer.
Ashbourne'a başvurma sebebim en büyük nedenlerinden biri sınıfların küçük olmasıydı. Eğer derste o anda baktın bir şeyler kafana tam oturmadı, hemen hocaya soru sorup hoca hemen anlatabiliyor. Çünkü dediğim gibi sınıflar çok küçük, kişi başına verilen süre çok daha fazla. Yol haritası konusunda çok yardımcı oluyor hocalar. Ashbourne hakkında kesinlikle konumunu özleyeceğim bir kere. <laughs> Çok güzel bir konum var. High Street Kensington'da ve yani burada yok yok. O A-Level bir çok sert oluyor. Bizlerde de yani ne yapacağımızı bilemedik. Ondan sonra A-Level Turkish aldık ve Betül hocamız bize o kadar büyük destek çıktı ki yani hayatım boyunca asla unutamayacağım bir şey oldu benim için.
Ashbourne'da bir sürü kulüp var ve bunların bir kısmına katıldım ilk iki dönem. Okulun rahat olması çok iyi. Öğretmenlerle gerçekten çok güzel bir ilişki kurduğumu fark ettim ben burada. Çok cana yakınlar ve gerçekten arkadaş, öğretmenden çok arkadaşmış gibi hissettiriyorlar. O yüzden ben kendimi eğer bir sorun olduğunda onlarla konuşmak açısından daha rahat hissediyorum. Bence bu özleyeceğim bir şey olacak üniversitede. <laughs> Yani yeni bir yer korkutucu gelebilir ama alışmak buraya benim için çok kolay oldu.
E, buradaki G C S E yani Türkiye'nin T E G'u gibi bir sistemde ben çok iyi yapamadım. Onun için iyi yapamadığım için bazı sıkıntılar oldu ve tekrar almam gerekti. Ashbourne'da da tekrar almak için yaptıkları program çok iyi. Onun için tercih ettim.
Sınavlara hazırlandığımız için bu, bu dönemler genelde stresli oluyor ama Ashbourne'da ben daha kendimi rahat hissettiğimi buldum ve ya stresim azalmıştı buraya geldiğimde çünkü sınavlar her zaman zorlayıcı bir dönem oluyor ve öğretmenlerin bize karşı davranışı olsun ya da e, Bize verdikleri destek olsun, beni daha kendimi güvende hissettirdi burada. O yüzden bence buraya gelirken akıllarında tutmaları gereken bir şey bu olabilir.
Bence Ashbourne eğitim sistemi olarak en iyi okul diyebilirim.
Daha lisede olmamıza rağmen e, bizi üniversite öğrencisi gibi davranıyorlar ve bu bizi üniversitedeki hayatın nasıl olacağına e, bir şekilde hazırlıyor ve nasıl olacağını gösteriyor. Ashbourne'daki arkadaşlarımı özleyeceğim ve Ashbourne'un lokasyonunu özleyeceğim. Ayrıca hocalarla aramızda olan e, o samimi ilişkiyi de özleyeceğim.
Ashbourne'un konumunu ve özellikle öğretmenlerini özleyeceğim.
Ashbourne'un özgürlüğünü özleyeceğim.
Öğretmenlerimi kesinlikle özleyeceğim.